Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Şimdi size Kim Milyoner Olmak İster oynayacağım. Tabii ki hemen başlayalım. sıfır yedi hangisindir? Antalya. Son kararım evet. Doğru cevap. Tabii ben bu işlerde biraz uzmanım. Devam etmek için devam et. Giysilerin güven... Konuşma. Mesleği. Merhaba. Son karar. <laughs> Naftalinmiş. Tabii naftalin olacak. Devam et. Zombi, zombi şarkısıyla ün kazandığı hangisidir? Seyirci olması bence B. B ya, böyle bu kadar mahvettim iki tane güzel şey. dört. Madeni paranın tarihi ve tanımıyla ilgilenen bilim dalı hangisidir? Parametrik. Hayır. Madeni. Nasıl ya? Ya yürü gidin ya. Ya Allah belanızı versin sizin ya. Arkadaşlar başka oyuna geçmek istiyorum.
İşte.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi oyun diye bir oyun var. Onu oynayalım.
Bunun için mi çağırdın?
Start lan.
Affedersiniz, tuvalet nerede acaba?
A, bu taraftan. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Şimdi
Bu yaptıklarınız için. Ha.
gir bakayım.
Peki birlikte çalışmak istediği Fransız şarkıcılar var mı?
Evet, beğendiğim birçok Fransız şarkıcı var.
Çiz.
Bugün genç bir yeteneğin parçasını dinledim. Adı Stormer Taverner. Çok güzel bir parçaydı, çok beğendim. İçimi ürpertti, çok duygulandım.
Buz gibi.
Evet, ikinci sürpriz de buydu.
Sanırım ileride daha fazla yeni yeteneklerle çalışmayı tercih
Bu gece seni görmek istiyor. Evet, mümkün olduğunca yeni yetenekler.
Bu inanılmaz.
Ha.
Senin adına sevindim.
Yeni yeteneklere her zaman fırsat vermeye devam edeceğim.
Benim gitmem gerek. Zirvede işimle başa çıkmaya çalışacağım.
Bu basitmiş lan.
Evet, daha az eğlenceli.
Şunu biraz televizyon sesini kısalım. Kıs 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 aç şunu ha. Bu ne? Bu ne ya? Bunu böyle at.
Ha. Şunu şöyle attım mı bu doğru gidiyor. Biraz bu geliyor. Ne kadar kötü bir oyun ya. Ve başka oyuna daha geçeceğiz artık. Ne yapalım? Ne yapalım? Ve devam ediyoruz. Şimdi de Tıraş Et Beni diye bir oyun var, onu oynayacağım. Olay şöyle. Adam size ön sakalları kes diyor. Oraya bıyık kesiyorsunuz. Sonra siliyorsunuz. Sonra sikiyorsunuz. Bu skill'e giriyoruz şimdi. Başlıyoruz biz oyuna. Şimdi bu adam mal gibi saç.
Haftaya o İranlı'yı bir haftalığına yatağına alırsın.
Bu ya en zoru şimdi geldi ya. Bu kadar da şey olmaz ki.
Eğer dönersen o İranlıya öyle şeyler yapmaya hazırım ki en detay yetişki sitelerinde bile göremezsin.
Ha. altmış yedi.
Ama bana Iggy Pop'la görüşmeyi bile isteyen başarısız bir şarkıcıdan fazlası lazım.
Dur sakın ha. Yakarım ha.
Ne yapayım söyle, her şeyi
Lan nereye gidiyorsun gözlüğe mözlüğe, Allah Allah.
Bir şey istemem. Bence orada istediğimi aldım.
Aşağı in. Dede de yakışıklı oldu ha. Hastasıyız. Ay sakal almış. Ay bir şey almış. Kaşını fazla almışız.
Tekrar ediyorum, parası lazımsa hemen o İranlı'nın odasına gidip onu, onu öyle bir... Alo Lola, kiminleyim tahmin et. Hayır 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 hayır, hayır, hayır veriyorum, veriyorum. Evet canım, bekle kapatma.
Senin Allah belanı versin, altmış üç nedir ya? Ya siz ne kadar bir malsın.
<laughs>
Ya sen kel yapacağım onu.
Karıma böyle yapmasına nasıl katlanıyorsunuz? Benimkini biri yapsa onu bitiririm. Serseriyi devirip dizlerini kopalarım. Yere düşünce de bam! O aşağılık serseri doğduğuna pişman ederim.
Bak şimdi. Bunu yapsam daha yakışıklı bak.
Benim arkadaşımı böğürtene kadar gıdıklarım.
Bu adam yüzüne nur inmiş gibi olacak şimdi.
Dayanamaz yalvarırım.
İzleyin bakın.
Egip'ten?
Oba, saçlar şekil. Önümden çekil. on kere üstünden geçmişsin ya. İnanılmaz bir tıraş ediyorum şu an. Şimdi şunu alalım. Hop. Bala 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 vay be. Ne, ne yakışıklı oldu be. İlk hali neydi, ne oldu be. Dua et bana yani, bak bütün kızlar hasta olacaksın ha. Vay be. Kaç verdi? İnanılmaz. Sıfır almışım. <laughs> Hop. Bunda güzel sakalımı keseyim bak. Multiply. Finish. altmış bir. D almışım. Arkadaşlar bugün son veriyorum. Ee, abone olmayı unutmayın tabii ki de. Hala durdurmadım mı? Durduruyorum. Dur. Durdum.